Arkadaşlar merhabalar. Annesiz büyüyen bebek kedilerle ilgileniyorsanız bu videoyu sonuna kadar mutlaka izleyin. Çünkü biz çok küçük bir detayı gözden kaçırdık ve bunun sonuçları hem bizim için hem de yavrular için çok yorucu oldu. Yavru kedileri bulduğumuzda çok küçüktüler. Gözleri yeni açılmıştı ama hala biberonla beslenmeleri gerekiyordu. Kutularını hazırladık, altına örtüler kapladık, üstlerini örttük. En önemlisi altlarına her zaman sıcak su torbası koyduk. Gayet sakin, sessizlerdi. Karnı doyunca uyuyorlar. Ara ara miyavlıyorlardı ama yönetilebilir bir düzeydeydi. Sonra 3 gün önce artık büyüdüler, vücut ısılarını koruyabilirler. Hava da sıcak diye sıcak su torbası koymayı bıraktık. Bir noktada üşümesinler diye zaten üstlerini örtüyorum diye düşündüm. Ama tam o zamandan sonra her şey değişti. Kediler bir anda huzursuzlanmaya başladı. Durmadan kulak delici şekilde miyavlamaya başladılar. Beslerken biri susuyor, diğeri başlıyor. Kutuda kalmak istemiyorlar. Hepsi üstüme tırmanıyor. Hatta ellerini falan paramparça etmişlerdi. Aç değiller, altları temiz, sıcak tutuyorum ama durmuyorlar hiçbir şekilde. Kumlarını kullanmayı bıraktılar. Kutunun köşesine çiş yapmaya başladılar. Ne yaptıysam bu sorun çözülmedi. Bir noktadan gerçekten ben mi yetemiyorum, bakamıyorum diye düşünmeye başladım. Ama sonra aklıma o sıcak su torbası geldi. Yani fiziksel sıcaklık değil, orada duran sabit güven veren bir ısı. Soğuk olduklarını düşünmüyorum. Zaten vücutlarını kontrol ediyordum. Çünkü anne kediler yavrularını sadece beslemiyorlar. Devamlı yanlarında oluyorlar ve varlıklarını hissettiriyorlar. O sıcak su torbası da bizim kedilerde bir anne varmış hissi uyandırmış ve biz onu alarak aslında sadece ısıyı değil, ellerindeki anneyi de almış olduk. Tekrar koyduğumda inanamayacaksınız ama o çığlık çığlığa bağıran yavrular sessizleşti, sarılıp uyudular. Tuvaletlerini tekrar kuma yapmaya başladılar. Sanki her şey normale dönmüş gibiydi. Bu yüzden ne olursa olsun annesiz yavru büyütüyorsanız sıcak tutmak yetmez. Onlara bir şeyin her zaman orada olduğunu hissetmeli. Yani o şey bazen bir sıcak su torbası olabilir. Bazen